Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki siz değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün e, sizlerle birlikte çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. E, birlikte değerlendirmeler yapacağız. Lütfen önce oturduğunuz yere iyice bir yaslanın ve lütfen beni can kulağıyla dinleyin. Çünkü bugün sizlere nacizane eğitmeniniz olarak şu an dünyadaki e, aşağı yukarı her konservatuar oyunculuk bölümünde en çok okutulan, en çok öğretilen oyunculuk metodunu, yani Stanislavski oyunculuk metodunu anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, önce Stanislavski kimdir? Şöyle bir anımsayalım. Yani namı değer Konstantin Sergey Alexeyevich Stanislavski. Kendisi bin sekiz yüzlü yılların sonlarında, doksanlı yıllarda e, ilk defa küçük küçük tecrübeler kazanmaya başlamış. Sonra bin dokuz yüzlü yılların başında birçok tiyatroda oyunculuk yapmaya başlamış. Aynı zamanda çok değerli bir yazar, e, aynı zamanda bir e, fikir adamı, düşünce adamı, işin mutfağında da çok bulunmuş, çok iyi bir yönetmen ve gerçek anlamda bir e, tiyatronun adeta tabusunu yaratan fikir adamı. Sonrasında ne olmuş? bin dokuz yüzlü yıllar devam ettikten sonra Konstantin Stanislavski tiyatroda çok önemli bir yer teşkil etmeye başlamış. Adından çok söz edilir olmuş. Hatta sonrasında Vladimir Ivanovich ile birlikte bugünkü Moskova Sanat Tiyatrosu'nun temelini atmışlar ve Moskova Sanat Tiyatrosu adeta bir kültür ateşesi gibi hala günümüzde de oyunlarını sergilemeye devam ediyor. Hatta bu Moskova Sanat Tiyatrosu'nda önceki süreçteki Anton Çehov'un klasik yorumlanan oyunlarını çok farklı, çok modern, çok değişik yorumlar getirmişler ve sahneye taşımışlar. Peki Stanislavski ne yapmış? İşte Konstantin Stanislavski bugüne kadar oyunculuk üzerine e, yapılmış her şeyi e, çok iyi değerlendirdikten sonra gerçekçi oyunculuk akımını ortaya koymuş. Ve biz de buna Stanislavski oyunculuk metodu demişiz. Yani kuramsal anlamda ilk defa bir oyunculuk metodunu e, meydana getirmiş Konstantin Stanislavski. Adeta fikir babası olmuş. Yani çok öncesinde Aristoteles gibi dram sanatı işlenmiş, birçok fikir adamı, felsefeci, düşünür tarafından oyunculuk üzerine, tiyatro üzerine yazılar yazılmış, düşünceler paylaşılmış ama e, Kuramsal anlamda ilk defa Stanislavski oyunculuk metodunu ortaya koymuş ve kitap haline taşımış. İki tane kitabı var Konstantin Stanislavski'nin arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Bir Aktör Hazırlanıyor, diğeri de Bir Karakter Yaratmak. Bu her iki kalın kitabı da aslında konservatuvarlarda dolaylı yoldan okutulan kitaplar. E, bu kitaplarda e, bir oyuncu adayının bir rolü nasıl çalışması gerektiğini en ince detayına kadar anlatmış. Yani rolün nakış gibi yavaş yavaş nasıl işlenmesi gerektiğini görüyorsunuz. Bir karakterin yavaş yavaş nasıl inşa edilmesi gerektiğini öğreniyorsunuz bu kitaplardan. Ama hocalarımızın hep bize bu uyarısı vardı. Diyorlardı ki çocuklar, Stanislavski'nin bu oyunculuk kitaplarını lütfen temel oyunculuk eğitimi aldıktan sonra okuyun. Çünkü ilk başta okuduğunuzda bazı şeyleri anlamayabilirsiniz ya da anladığınızı zannedip yanlış öğrenebilirsiniz. Bunu ortadan kaldırmak için önce temel oyunculuk eğitiminizi alın, sonra bu kitaplarla birlikte bu bilgileri pekiştirin, çok daha sağlıklı olacaktır. Ben de buradan bu uyarıyı oyuncu adaylarına yapmış olayım. Ee, peki bu karakterlerde, bu oyunculuk metodunda anlatılan şey ne aslında? Arkadaşlar daha önce de birçok eğitim videomuzda paylaşmıştık. Bir oyuncu adayı bir rolü gerçekçi bir şekilde ortaya koyabilmek için önce yazarını araştırır. Hangi dönemde bu oyun yazılmış, yazarın nasıl bir üslubu var, yazar bu oyunda neyi anlatmak istemiş, yazar bu karakteri neden var etmiş bu oyunda, bu karakterle neyin altını çizmiş, ne anlatmak istemiş. Sonra karaktere geliyoruz. Karakterin gerçekten çatışması ne? E, aksiyonu ne, yani hikayesi ne, isteği ne, e, nasıl bir geçmiş hikayesi var. Sonra bunu araştırıyoruz ve sonra aslında o karakterin bütün reaksiyonlarını doğru bir şekilde prova yaparak e, oyunlarla e, göstermeye, sahne üzerinde gerçekleştirmeye çalışıyoruz. E bunu yaparken provada tabii ki beden dilimizi kullanıyoruz, nefesimizi, sesimizi kullanıyoruz, artikülasyonumuzu, diksiyonumuzu kullanıyoruz. Ama asıl amacımız e, Stanislavski oyunculuk metodunda gerçekçi bir şekilde o karakteri ortaya koymak. Peki e, bunu nasıl yapıyor oyuncu adayları? E, Stanislavski'nin duygusal hafıza diye bahsettiği bir kavram var. Başka bir e, hani anlamda diğer adı coşku belleği de diyebiliriz. Duygusal hafıza demek arkadaşlar, doğduğunuz günden bugüne kadar kazandığınız ve e, her tecrübe yaşadığınız her duygu anlamına geliyor. Yani beş duyu organı ile birlikte yaşadığınız bütün tecrübeler, etrafta gördükleriniz, tattıklarınız, hissettikleriniz, duyduklarınız, dokunduklarınız Bütün bunlar, yani sizi siz yapan her şey aslında sizin duygusal hafızanız, bütün duygularınız ve tecrübeniz. Ve biliyorsunuz geçmişte belki de e, o an için hatırlamak istemediğimiz birçok tecrübemiz de var. Hemen hatırımızda kalanlar da var. Hani acısıyla tatlısıyla yaşadığımız hayattaki her şey anlamına geliyor. E, peki bunu nasıl kullanmamız gerekiyor? E, hocaların çok güzel bir örneği var derste. Öğrencilere soruyorlar konservatuarda. Diyorlar ki bugüne kadar hiçbir canlıyı öldürdünüz mü? Herkes bir anda e, kabul etmek istemiyor. Hocam diyor, ben diyor insan öldürmedim diyor. Herkes e, tabii ki e, bir anda refleks olarak kimseyi öldürmediğini anlatıyor. Hoca da sonra diyor ki bugüne kadar hiçbir sineği isteyerek ya da istemeyerek öldürdün mü diye soruyor. Çoğu öğrenci evet diyor ve sonra diyor ki işte artık siz de öldürme duygusunu, o vahşeti, o öldürmekten zevk almayı, hazzı, pişman olmayı, o gitgelleri, o çatışmayı yaşadınız diyor. Artık sizin duygusal hafızanızda bu duygular da var diyor. Bu duyguların benzeri diyor mesela William Shakespeare'in eserinde Macbeth karakterinin de yaşadığı duygular. Yani Macbeth'te çok sevdiği dostu e, Kral Duncan'ı uykusunda alçakça hançerliyor. Sırf e, o ülkenin başına geçmek için iktidar hırsıyla bunu yapıyor ve çok sevdiği dostunu öldürüyor. Belki öldürürken başka bir şeye inanıyor ama bu giderek büyük bir pişmanlığa dönüşüyor ve Macbeth'in sonraki sahnelerde gerçekten e, müthiş bir iç hesaplaşması yaşadığına şahit oluyoruz. Birçok duyguyu aynı anda yaşıyor ama ölmeyi, öldürmeyi, ne anlama geldiğini, pişmanlığı, bütün bu vahşeti, bütün bu travmatik duyguları yaşıyor. İşte Stanislavski de bize diyor ki Macbeth karakterindeki öldürme duygusuyla, sadece temel bakış açısı olarak söylüyorum, bir sineği öldürmeniz arasında aslında bir fark yok. Çıkış noktası aynı. Tabii ki burada yapılan şey bir ironi. Yani bir şey abartılarak oradaki bir yöntem öğretilmeye çalışılıyor. Tabii ki sineği öldürme duygunuzla Macbeth karakterini hemen oynamanız mümkün değil. Ama çıkış noktası olarak hayatımızdaki bütün duyguları oynadığımız karakterin içerisine yerleştirmeye çalışabiliriz arkadaşlar. Yani Macbeth'in üzüntüsünü geçmişte yaşadığımız, çok pişman olduğumuz bir konuyu hatırlayarak çıkış noktası olarak alabiliriz. Ya da gerçekten o nefretini bir anda geçmişte nefret ettiğimiz bir kişiyi düşünerek o karaktere yerleştirebiliriz. Yani kendi duygusal hafızamızla, yaşadığımız bütün duygularla oynayacağımız karakter arasında bir köprü, bir bağlantı kurabiliriz ve çıkış noktası olarak E, karakter gerçekçi olsun, oyunlarımız inandırıcı olsun diye yaşadığımız duygulardan yola çıkmaya çalışırız. İşte Stanislavski oyunculuk metodu budur. Yani çok yalın ifade etmek gerekirse samimi ve inandırıcı oynamaktır. E pek tabii ki biliyorsunuz bu bir o kadar da zor bir şey. Yani bir karakterle ilgili bütün provasını yapıyorsunuz, hazırlığını yapıyorsunuz, araştırmalarınızı yapıyorsunuz. Ee, sürekli e, provalarda yeni şeyler deneyip o karakteri aramaya çalışıyorsunuz. Yani beden dilinizi farklı kullanıyorsunuz, işte e, elinizi kolunuzu farklı kullanıyorsunuz. O karakter gibi bakmaya, o karakter gibi gülmeye, o karakter gibi ağlamaya başlıyorsunuz. Bir süre sonra gerçekten o karakterin içine girmeye başlıyorsunuz. İşte bu yöntemdeki çıkış noktalarını duygusal hafızanızdan kullanabilirsiniz. Yani gerçek duygularınızdan yola çıkarsınız ama tabii ki o karakterin koşullarına uydurursunuz. Yani bir süre sonra ilk başta o karakter gibi oyunlar vermeye çalışırken provaları yaptıkça o rolü kendi içinizde bütün duygularını içselleştirmeye başladıkça artık o karakter gibi değil, o karakter olmaya başlarsınız. İşte gerçekçi oyunculuk akımı da budur. Bu yüzden de samimi ve inandırıcı oynamak e, hiç de kolay değildir, çok zordur. Hatta biliyorsunuz birçok oyunda e, birçok oyuncu e, bu doğal oyunculuğu yakalamak adına, etkileyici olabilmek adına hep abartılı oyunculuklar sergiler. Yani elini kolunu çok fazla kullanır, beden dilini kötü kullanır, çok abartılı hareketler yapar, abartılı mizansenler kullanır, abartılı jestler, mimikler kullanır. Her anlamda bütün bedenini, sesini, konuşmasını çok abartılı bir şekilde etkileyici olabilmek adına göstermeye çalışır. Arkadaşlar işte bu çok da sağlıklı bir yöntem değil ve gerçekçi bir oyunculuk değil. Ee, ama normalde e, nice oyuncular biliyoruz ki bir komedi oynuyor. Yani yaşadığı durum karakterin inanılmaz e, zor bir durum, çok e, trajik bir durum. Biz çok eğleniyoruz, e, gülüyoruz ama kendisi inanılmaz bir zor, çaresiz durum içerisinde o karakter ve çok inandırıcı, hiç abartmadan, çok hissederek, yaşayarak oynuyor. Veya ne bileyim başka bir karakter izliyoruz bir tragedyada, hiç öyle abartılı bağırmalar, çağırmalar, abartılı oyunculuklar yok. Ama o karakterin yaşadığı acıyı biz de hissediyoruz. Adeta bizim de içimiz ağlıyor. Hani kendimizi o karakterin yerine e, koyuyoruz, özdeşlik kuruyoruz ve gerçekten belki de onunla birlikte ağlıyoruz. İşte gerçekçi oyunculuk akımı bu. Yani bir şeyi abartmadan, etkileyici olmak adına farklı oyunlar göstermeden olduğu gibi yaşayarak ve hissederek oynayabilmek. İşte bunun adına bütün konservatuarlarda oyuncu adaylarına dört yıllık bir oyunculuk eğitimi veriyorlar. Ve sürekli oyuncu adaylarının pratik yapması gerekiyor. Çünkü bu sadece bir sözle, Bir cümleyle anlaşılabilecek bir oyunculuk metodu değil. O kalın kitaplarda da bunlar çok detaylı anlatılıyor. Yani bir karakterin nasıl yürümesi gerektiğini de bilmeniz gerekiyor. E, ne bileyim işte nasıl bedenini kullanacağını bilmeniz gerekiyor. O karakterin gerçekten geçmiş hikayesini çok iyi araştırmanız gerekiyor. E, nasıl bir yerde doğmuş, nasıl bir ailesi var, nasıl bir sosyal çevresi olmuş, nasıl bir eğitim almış, sonrasında neler yaşamış. E, o çalıştığınız oyundaki o karakter önceki sahnelerde neler yaşamış, o an o karakter ne istiyor, çatışması ne? İşte bütün bunları ortaya çok iyi koyabilmeniz gerekiyor. Stanislavski oyunculuk metodu da bu anlamda çok ciddi, çok disiplinli çalıştırmayı gerektiriyor. E, ondan sonra gerçekten o karakterin duygularını adeta kendi duygularınız gibi hissetmeye başladığınız anda, yani o karakter olmaya başladığınız anda işte o zaman da oyununuz çok gerçekçi, çok samimi ve inandırıcı oluyor. Ve o zaman seyirci de sizin oynadığınız role inanıyor ve çok etkileniyor. Evet arkadaşlar, en yalın, en naif haliyle Stanislavski oyunculuk metodunu sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım sizler adına da yepyeni bir bakış açısı olmuştur. Umarım sizler de e, bu sayede faydalı bilgiler edinmişsinizdir. Evet arkadaşlar, en yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.